Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomda üç boyutlu yazıcıyı kısaca tanıtacağım. Ee, bazı öğrencilerimin sormasından kaynaklı, bazı arkadaşların üç boyutlu yazıcı bu nedir diye sorduklarından dolayı şöyle kısaca bir tanıtma gereği duydum. Ee, üç boyutlu yazıcı üç boyutlu gerçek nesneler e, oluşturmamızı sağlıyor. Yani plastik nesneler gibi düşünebiliriz. Mesela şuradaki kutumuzu bu üç boyutlu yazıcıyla çıkardık. Kendisi yazarak çıkardı. Şunu da burada oyun pulları yaptık mesela. Bu oyun pullarını yine aynı şekilde bu üç boyutlu yazıcı ile çıkardık. Hemen şurada da bir tane tankımız var. Bu tankın tekerlerini, paletlerini ve tüm malzemelerini yine bu üç boyutlu yazıcı ile yazdırdık. Peki üç boyutlu yazıcı nasıl çalışıyor? X, Y ve Z ekseninde, yani burada bakacak olursak şu an e, hem sağa sola gidiyor, hem arkaya öne gidiyor, hem de yukarı aşağı şeklinde çalıştığı için X, Y, Z ekseninde çalışarak ortaya bir ürün çıkarıyor. E, bu kısma bizim asıl işi yapan kısım şu gördüğümüz kısım. Hemen ucunda nozzle denilen bir nesne var. Bu nesne e, şu an iki yüz derecede çalışıyor. iki yüz derecede gelen ham maddeyi eriterek ve yukarı doğru çıkarak bir nesne ortaya çıkarıyor. Şu an çalışıyor, bir ürün çıkaracak ortaya. Şöyle baktığımızda hemen, peki bu ham madde dediğimiz şey ne? Şurada gördüğümüz iki tane e, filament olarak adlandırılıyor bunlar. İşte biri beyaz, biri kırmızı. E, bunlar da bunun ham maddesi. Kablo şeklinde. Bunu alıp eriterek ortaya şu şekilde gerçek üç boyutlu malzemeler çıkarıyor. Yazdırması biraz uzun sürüyor ama yine de kendi projeleriniz için ya da yapacağınız okuldaki projeler için e, kendi malzemenizi, kendi tasarımınızı yaparak yazdırabiliyorsunuz. Peki yazdırma işini nasıl yapıyoruz burada? Şu an bilgisayara bağlı değil bu. Hemen şurada yan tarafında takılı S D kart aracılığıyla yazıyor. E, bilgisayardaki üç boyutlu tasarım çizim programlarında kendi çiziminizi yapıyorsunuz. Mesela şu kutuyu ben çizdim. İşte bunun için üç boyutlu çizim programlarını kullanabilirsiniz aklınıza gelen ne olursa. E, online olarak Tinkercad gibi programları da online çalışarak kullanabilirsiniz. Basit ama yani çok fazla profesyonel bir şey çıkaramazsınız ama ufak tefek işinizi görür. Onun dışında Autodesk Fusion ya da C A D programları gibi çizim programlarında kullanabilirsiniz. üç boyutlu çizim yapabilecek. Bu çizimi yaptıktan sonra daha sonra bunu e, Cura isminde üç boyutlu yazıcıya gönderme için kullandığımız yani G-kod oluşturma programı var. Oraya atıp orada yazıcı özelliklerine göre ayarlar yapıp daha sonra bunu S D kartla takıp yazdırıyoruz. Hani şu an çok fazla <laughs> detaya girmeyeceğim. Sadece bu yazıcı işi nedir, ne değildir, üç boyutlu yazıcıyla ne yapılır? Sadece şöyle bir kısaca bilgi vermek istedim. üç boyutlu yazıcı böyle bir şey. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.